Burada bir tane soru geldi. Ben size konuşurken de o benim dikkatimi çekti. Onu sormak istiyorum. Sosyal medya psikolojiyi ne kadar etkiler?
Bence çok etkiliyor günümüzde. Sizce de öyle değil mi Alp Bey?
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hani aslında şey oldu. Sosyal ya bir psikolog ben değilim bu arada. Ben sadece fikir yönlendireceğim. İnsanlar şimdi yaşanılan hayatlar şimdi sosyal medyada her şey olduğu gibi yansıtılmıyor. Herkes bir tık daha kendini üst perdeden gösteriyor ve göstermeyi de seviyor.
Hı hı.
İster istemez insanlar da bu durumları elde edemeyince ya da uzak kalınca ben psikolojik olarak çok büyük sıkıntılar yaşadıklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii uzman olarak da sizden bir cevap almak isterim.
Tabii ki özellikle işte İnstagram, TikTok, herkes kendi mükemmel anne, mükemmel baba, mükemmel sevgili ya da hayatımda her şey eğleniyorum, hiçbir sıkıntım yok olarak yansıttıkları zaman ya da görsel anlamda gençler özellikle hani işte kaşım şöyle olacak, gözüm böyle olacak, kilomun böyle olmaması lazım, selülitlerimin olmaması lazım gibi.
Hı hı.
Ama hayır, günümüzde herkesin problemleri var. Photoshop denen bir şey var.
Evet.
Ve herkes aslında birbirinin hayatını özenmeye başlıyor ve kendi hayatını en kötü hayat olarak algılamaya başlıyor. Ve o hayalindeki hayata ulaşmaya çalışırken elindeki değerleri de şu anda benim elimde olan şeylerin kıymetini kimse bilemiyor aslında.
Evet. Katılıyorum o konuda. Sizin dediğiniz gibi de işte kaşım şöyle olmalı, gözüm böyle olmalı derken bir yandan da estetisyenler iyi para kazanmış oldu bu süreçte sosyal medya sayesinde.
Evet.